Selam güzel insanlar. Bugün çok heyecanlıyım. Elimde şöyle bir ürün var. Ürünün adı Samsung 980 Pro PCI Express 4.0 NVMe M.2 bir SSD disk. 500 GB kapasiteye sahip. Tabii ki 250'likleri 1 TB'ları da var. Heyecanımın nedeni yeni bir masaüstü bilgisayar toplamaya karar verdim. Hızlı da olsun istiyorum. Böyle bir ürünle karşılaştım. Nette bayağı bir araştırdım. Bu kadarına gerek var mıydı yok muydu diye. Cimri'den girdim, Akakçe'den çıktım, fiyatlara baktım. Bayağı bir takıntılı bir şekilde sürekli bakıyorum, takip ediyorum. Sonunda bu ürünü güzel bir fiyattan yakaladım. Hatta öyle bir güzel fiyattan yakaladım ki tam da zamanında yakalamışım. Yani 1750 liraya aldım. Abi alır almaz ne oldu bu? 2200 oldu ya. Hemen bir gün sonra. Hatta şu an güncel fiyatlarına bakalım bir. Güncel fiyatlarında ne diyor mesela bakın Akakçe'de 1739 lira demiş. Nerede? Sinerji bilgisayarda. Hepsi burada da nerede? Yani ben hepsi burada biraz daha nedense bir alışkanlık oldu bende. Daha fazla böyle bir güveniyorum. Hiç beni üzmediler. Bakalım. Şeyde ne kadar? Cimri'de ne kadar ona bir bakalım. Cimri'de de burada ne yazıyor? Olur mu ya? 720. Ha bu 980 ile 980 Pro'yu karıştırıyorlar arkadaşlar bakın. Burada da Cimri'de karıştırmışlar. Yani 980'in fiyatlarını vermişler. 980 Pro nereden başlıyor bakın. Aha da şuradan Trendyol'da. Şuradan başlıyor. Burada da en uygun fiyatı 1849. Yani idare eder şu an aldığım fiyat. İşte bu kadarına gerek var mıydı bilmiyorum ama elimde iki tane notebook vardı işte. Bunları satıp güzel ve hızlı bir masaüstü toplamaya karar verdim. Ya özellikle işte render alırken hızlı olması benim için çok önemliydi. Yani diğer bilgisayarlardan artık bıktım ya. Hani yavaş yavaş render alıyor. İşte motivasyonum kaçıyor. Hatta bir kanalda izledim ben bunu. 9 dakikada Windows kuruyorlar buna. 9 dakikada. İşte bakalım performans ihtiyacı olanlar bu ürünü kaçırmasın. Hatta ben bu SSD'yi ekranda görmüş olduğunuz anakarta monte edeceğim. Bunu seçmemin nedeni PCIe 4.0 desteklemesi ve aynı zamanda Wi-Fi özelliğinin olması. Yoksa öbür türlü bu SSD'den yüksek hızları alamazsınız. Yani PCIe 4.0 desteklediği için bu anakartı seçtim. Ondan dolayı yüksek hızlara ulaşabiliyoruz. Bunun da tanıtımını ayrı bir videoda anlatmayı düşünüyorum. En sonunda hepsini toplayıp bir test yapacağım. Böyle şeylere hevesliyim doğrusu ama çok bir tecrübem var mı diye sorarsanız o da yok yani. Yavaş yavaş uğraşa uğraşa yapacağız. İnşallah anakartı yakmayız. Yani ürünü kullananlar, almak isteyenler olumlu olumsuz yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.